Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Beklenen video geldi, vardı geldi gün dedim ki 3 takipçimin hesabına 5700 My Club alacağım dedim. Totalde kaç yapıyor? 17.000 My Club yapıyor ve bugün 3 takipçimiz hesabına bu videoda 17.000 My Club alıyoruz ve hesaplarını Vardy ile fullüyoruz. Kalan topları da diğer istediklerini açıyoruz. İnşallah çok güzel bir video olur. Arkadaşlar dediğim gibi elimden geldiği sizlere böyle böyle güzel toplar geldiğinde vermeye çalışıyorum. Zaten biliyorsunuz ama dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ha, bu kazananları nasıl seçtik? Canlı yayında seçtik. Dün gidip yayın tekrarına bakabilirsiniz. Sistem seçti. Bir saniye, ortalık karışık.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Değişik bir şeyler oldu. Şuradan tıklamadığım için böyle. Bu kişiler sistem otomatik seçti. Canlı yayında herkesin önünde, 1000 kişinin önünde seçildi. İçinde huzursuzluk olanlar bakabilir. Çıkan kardeşlerim de Berke buraya koydu. Siz de attığınız 6000 like geldi. Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Beyler 3 takipçimiz var. 3 arada Vardy'yi kesin alacağız.
Evet.
Evet abi.
Vardy dışında ne kadar para kalabileceğini düşünün. Ekstra chat zaten akıyor. Chat'im kalbimdesin artık. Buraya aldım bir saniye. Ekstra olarak sizce fazladan epic çıkarabilir miyiz? Kaç çıkarız çıkarsak da?
Ben çıkaracağımızı düşünüyorum.
Bir tane çıkarız.
Bence çıkaracağımızı düşünüyorum abi.
Abi, abi bir tane vardı, iki tane epic çıkaracağız. Çok iyi sandım.
Oha. <laughs> O neymiş?
Gayet olur.
Vardy zaten 3 tane çıkaracağız oğlum. Nasıl bir tane var?
Tamam işte abi, Vardy'yi çıkardık, iki tane daha çıkaracağız dedim.
Bir hesaptan mı?
İki fazla epic diyorsunuz ha. Bakalım inşallah.
Aynen öyle.
Hocam ilk takipçimiz Fatih Baba. Fatih'in hesabındayız. Michael Bar'a aldık arkadaşlar. Başta satın aldınız dedi. Şimdi anlamadı dedi. Değişik bir şey, tekrar mı giriyorum buraya? Ne? Böyle mi vereceksin? Aldım. Paramı ver.
Paramı geri istiyorum.
Geldi.
Teşekkür ederim. 5700. Fatih kardeşimin adına soyadına da bakayım bir anı olsun. Fatih 41. Teşekkürler. <laughs> Fatih'in katlıya geldik baba. Batistuta baba çıkmış. Aa, oğlum çok iyi hesap lan. Lan hepsi bedava neredeyse ha.
Ha,
Harbi ha.
Vallahi bak. Çok iyi oldu var ya böyle birine çıktı.
Messi de kesin biriktirdi.
Adamın bir lama tek mi atmış?
güzel güzel.
Bence tek atmış.
Büyük ihtimalle.
Onun dışında para yatırılmış oyuncu burada. Hocam şöyle bakıyoruz. Yok gibi. Hiç yok.
Paket almış sadece.
Forvet'te hızlı forveti var mı abi? Ona bakalım. Yok. Bir Haaland ikinci yarı. Mbappe sağ kanat. Adama kesin vardı lazım. Kesin vardı lazım Fatih'e. Ama genel anlamda var, Fatih hesabına baktığımızda güzel güzel. Böyle ihtiyacı olanlara çıkmasını seviyorum hocam ya. Yok çocuğun hesabında çok bir şey yok. Gerçekten yok. Beyler haydi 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 haydi. Şimdi mağaz bura değil. Geldik sözleşme kısmına. Tamam mı? Özel oyuncu listesi dedik.
Özel biri misin yoksa
Özel biriyim, doğrudur.
Kendisi şunu dedi beyler bize. Vardy çıktığında abi Rijkaard istiyorum dedi. Rijkaard paketini açar mısın dedi. Şu paketi istedi. Ben olsam Icardi paketini isterdim ama kendisi böyle istedi.
Yusuf Akçı.
Bir tane oydur. Bir tane de açmış kendisi. Fatih.
Oo zengin abi, çıkalım bence.
Zengin.
Ulan
İptal abi iptal.
El Kanos çıkmış, ben açmam.
Fatih, ulan Fatih.
İptal iptal. Yeni hesap.
Ben açmam. Geçmeden önce hemen 60 saniyenizi almak istiyorum. Çünkü e-futbolla ilgili önemli bir gelişme var. Vodafone FreeZone'lular tarifelerindeki gigabaytları TikTok, Instagram ve Twitch gibi sosyal medya platformlarında, PUBG Mobile ve Wild Rift gibi online oyunlarda kullanabiliyorlar. Şimdi size bizi mutlu edecek bir haber veriyorum. Artık bu oyunlar arasına hepimizin en çok oynadığı futbol oyunu olan eFootball da eklendi. Artık istediğiniz zaman istediğiniz yerde doya doya eFootball oynayıp efsane olabilirsiniz. Açıklama ve detayları aşağıya bırakıyorum. Göz atmayı unutma. Ne diyorsunuz? Kaçta çıkar? Tahminleri alalım.
2.
Ben 2 diyorum.
2. Ben de 2.
Bence ilk de çıkacak.
Ben ilk onluda
Hepimiz 2 dedik.
İlk de çıkacak.
çıkar diyorum. Ben ilk onluda çıkar.
Herkes 2 dedi, bir Azim 1 dedi. Ben de 1 diyorum lan Azim.
Abi ben de bir dedim.
<chuckles> Hadi abi.
Ben de bir dedim.
2'dir.
Arda da 1. Lan ne olur lan. Lan tek de ver de Rijkaard paketine basak lan.
Arda bir.
Lütfen erken.
Fatih kardeşim
Abi inşallah tekte çıkar.
Aha. Geliyor.
Aha geliyor.
Geliyor.
Tekte geldi lan.
Lan tek attık.
Ne oldu lan?
Oğlum çok iyi oldu. Oğlum var ya, müthiş oldu.
Yes be.
Bütün parayı basıyoruz abi Rijkaard paketine.
Kalbim temiz diyorum.
Abi çok iyiyiz, tamam. Nasıl mutlu oldum var ya. Ne kadar para kaldı o kadar şans. Oğlum 48 top atacağız lan. Çıkarırız lan. En az bir çıkarırız da inşallah 2-3.
Abi Rijkaard'a bir de çifte çıkartacağız gör.
Of. Hadi bakayım. Kante de gelmiş lan. Hesabında para.
Dost
Yani baktığında orada Rice Miles oynuyor. Bu Kante de oynar ha.
Evet.
Alsın baba.
Her türlü oynar. Şimdi Fatih Baba. Çok şanslıyız maşallah. İnşallah böyle devam eder. Burada her birine bir tane MyClub basmış be. Bir tane, bir tane. Özel oyuncu çıkmış mı çıkmamış.
Ben de öyle yapıyorum.
Matthäus'e Rijkaard alsak.
10 numara.
Var ya fenasal olur. Kaçta çıkar sizce, Epic çıkar mı ekip?
Haydi.
Bence
Abi bence çıkacak.
Ben 3. topta çıkacak.
çıkar abi.
120. De. 120. de abi. 120
Tolga?
Bence 3. top.
yazdığında geliyor.
Son topa gelir.
Ben 3.
Son top mu?
Tek de siyah çıkarsa.
topta çıkıyorum. Amin.
Helal olsun dedim.
Yani çok zor.
Tek de siyah geldi.
3 aynı anda
Çok
Lütfen be.
geldi.
zor.
Tek de siyah be.
Çok zor. Çok zor.
Haydi lan.
Ah be.
Yapma be. Oğlum üzüldüm lan. Oğlum gelsin lan.
İnanıyoruz hadi abi hadi. Düşürmeye yok.
Not
Ama hesabın kalitesi yok. Şusu yok, busu yok. Ben de biliyorum ama
Az forvet yok, stoperler yok, az kaleci yok. Takımın yarısı yok ama.
adam bunu istediyse bunu açacağım. Ben takipçilerim isteği doğrultusunda gidiyorum. Bana göre Icardi topu mantıklı. Bana göre, size göre Neuer topu mantıklı. Biz bilemeyiz. Adam bunu istiyor. Hocam lütfen.
Haydi.
Haydi ver. Siyah ver lan.
Şimdi geliyor abi, şimdi geliyor.
Abi 3. onlu da geliyor, ben inandım.
Hocam,
Gelecek gelecek hadi.
Azim çalma.
Baybars burayı diyordu.
Aynen öyle.
Ben dedim abi bunu.
Şimdi geldi abi.
Hocam haydi Berke Baybars, Azim Buracı. Tolga bu mu bir sonraki mi?
Bir sonraki.
O son dedi abi.
Son mu dedi o şerefsiz?
Abi bence Tolga'nın sonrası.
<laughs>
Tolga'nın sonrası.
Benim sonram yok oğlum, ben sonum son.
Oğlum sonun nasıl daha sonrası olabilir?
<laughs> Hadi lan.
Şimdi bu benim o zaman.
Hadi abi.
Rijkaard, Matthäus.
Taktik yapıyoruz.
Gel. Haydi Konami. Ver lan. Ver lan. Ver lan. Üzme beni. Lütfen ver.
Geldi.
Yes! Geliyor.
İşte bu.
Geliyor.
Geldi geldi.
Rijkaard ver. Ne olur Rijkaard ver. Rijkaard ver, son topu buradan açmayayım. Ne olur Rijkaard ver.
Milan mı o?
Ne geliyor?
Matthäus mu lan o?
Matthäus geliyor.
Matthäus mu?
Matthäus.
Matthäus.
Güzel. Epic çıktı abi.
Boşluk oldu yani abi.
Ve Donadoni'den iyidir Matthäus.
Her türlü abi. Donadoni gelse kahru belalar olmuştuk.
Güzel.
Hocam bak. Artı bir epic demek çok güzel. Gerçekten şey yani. Şans. Bizim için çok ekstra şu an. Güzel.
Bir tane açık son oldu be.
Arkadaş Şikkara gülüyor mu?
Bilmiyorum.
<laughs> Ses geliyordu.
Hı.
Baba 1200.
Geri kalanlar Icardi mi yoksa?
Kanka soracağım lan.
Bir kart istemedim.
Soracağım.
Artık.
Çocuk GS'de mi?
Gülüm. Matthäus çıktı. 1200 MC var. Rijkaard'a devam mı edelim? Süper Lig mi? Neuer mi?
Var mısın yok musun?
May no yer.
Ya çocuk hesaba para yatıramıyor. Şansını güzel kullansın. Kendisi ya sonra şöyle yapsaydın abi falan olmaz, anladın mı? Ne diyorsa o.
Süpersin falan filan deme yani orada.
Abi isterin olsun. Oku. Sen ne dersen o. Ben mesela istiyorum ki League Selection English April 25.
Hayda.
Belki ihtiyacı vardı aslında.
Ben belki bunları istiyorum.
Ne istemiş ben duyamadım.
Neuer.
Neuer mi?
Neuer in the house. Çıkar mı?
Haydi.
Ne diyorsunuz?
Tek onlu, ilk onlu mu?
Hadi inşallah.
Tek onlu şansımız vardı.
Oğlum yalnız çıkarsa inanılmaz iyi olur ha. Haydi.
Evet abi.
Önce bir tane tekli.
Çiğ gelse bir de mükemmel olur ha.
Sonra mı acaba?
Onlu onlu haydi vurdum geldi.
Döner mi?
İçi yeşil yanıyor ama.
Yeşil ama değil mi? Bir dönme ihtimali. Minimum böyle.
Evet.
Haydi haydi lan. Dönsün lan.
Döner mi?
Bakın kırmızılı biri var mı?
Aa.
Yeşil. Ah be.
Kaleci. Ah, kaleci de.
Kaleci geldi.
Uy. Abi olmuyor.
Bu da iş görür.
<coughs> 300 MC sahiplenen var mı? 1 2 3.
Abi ben ilk ben
Ya bas bir benim.
Ben Allah'ın hakkı 3'teyim abi. Ben 3'ten yanayım.
Var mı başka?
bir. Ben bir.
Ben 2.
Tolga Arda 1. Şikkara 2.
Ben de 2'yim.
Ha.
Ben de 3 olayım abi.
O zaman da Tolga Arda Şikkara 1. Berke ile Azim yok. Berke 2. Azim'le Baybars 3 mü?
Evet.
Yes.
Evet abi.
Aynen öyle abi.
Aa dur, hayır hayır.
Ne yaptın?
Oho yapma abi bizim kulağımda.
Yo, para satın al.
Aman abim aman.
Hocam tamam.
Dayı 10 yazmış size.
Haydi birciler.
Ya belli.
Eğlendiniz.
Yanlış Cimiknani.
Ben sonuncuydum zaten.
Hocam.
Aha değişik bir kart stili geldi.
Haydi lan. Lan sürpriz gelir mi be?
Haydi bunda.
Ne?
Oha!
Ne?
Geliyor. Geliyor mu?
Hadi lan.
Geliyor mu?
Gelmesi lazım, dönebilir.
Ne olur dön. Ne olur dön. Ne olur dön. Koltuğu yeni yaptırdım. Nasıl kayıyor? Oo.
Ya sen ne diyorsun abi, dönmüyor.
Özel kart.
Abi
<chuckles>
Alphonso Davies.
dönmedi koltuğu.
Koltuk çok iyi bu arada. Yeni yaptı.
İyi kayın abi.
Sol bek Alfonso güzel.
<laughs> 10 numara Davies çıktı. Son top. Haydi.
Geldi Azim.
Aha!
Hadi lan.
Hadi artık ya, dön ya.
Dön. Dön.
Yine dönebilir.
Dön kırıkam dön kırıkam dön dön kırıkam dön.
İçi yanmıyor da. Ah lan.
Ya dönmedi gene.
İşine döndü.
Ah lan.
Sacha Boey.
Aa. Icardi istedik bu geldi.
Hocam ne geldi? O ne?
Sacha Boey geldi.
Sacha Boey geldi.
Ha oraya geldi dedin sandım ben de.
Ben de öyle sandım.
<laughs> Geldi.
Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimde çığlık.
<laughs> Geldi bizim o.
Let's go.
Baba renk, hormonlu kartlar çok iyi bu arada. Bak.
Değil mi? Davies oynar abi bence.
Oyunun en iyi sağ beki ve sol beki geldi, daha ne olsun.
Hocam şöyle bakıyoruz. Başka Urreh vardı şuralarda bir yerlerde.
Kante var abi.
Abi Vardy'yi de alalım. Vardy'yi de alalım.
Kante nerede?
Aldın.
Şey nerede? Urreh.
Koymadın mı ya?
Vardı basak ya. Vardır inşallah basma işi bunda. 30.
Yukarıda garip olmasın.
Uf çok
Oo var var.
Var.
güzel.
Hepsine basar.
Var var.
Hepsine basar.
Tamam yeterli. Tamam. Matthäus'e de bas abi. Hocam.
Maşallah güzel oldu ha.
Kimleri ekleyebildik o zaman kadroya? Kardeşimin isteği doğrultusunda vardı. Matthews ekstra oldu. Keşke Neuer çıkarabilseydik. Kante, Alphonso Davies, Sacha Boey ve Ure. Buradan büyük ihtimalle Kante'yi oynatacaktı. Ure ve Sacha Boey yedeklere gitti. Alphonso Davies belki. Burada sol kanat oynatıyor ya, en azından belki burada da oynatabilir.
Bindirir.
Tercih kendine kaldı. Kardeşim tercihler doğrultusunda böyle gittik. O zaman Fatih Baba'ya hayırlı olsun diyoruz. İkinci hesaba geçtik mi baba?
Kestik.
Oynat bakalım.
Ya.
Ve baba geldik ikinci takipçimiz Berkay Kır'ın hesabına. Ama bu hesapta şöyle bir durum var. Artı bir eğlencemiz var. Çünkü eğer paramız kalırsa kalan parayı Süper Lig paketine basmamızı istedi Berkay. Ve bizim için daha eğlenceli olacak. Daha çok şansımız var. Şerefsiz Berkay, ne kadar da param var.
Hayda.
<laughs>
Hayda.
Berkay sen bizi aç anasını satayım.
Berkay kral, zengin misin?
Abi.
Rafa Silva var.
Şuna bakar mısın? Tolga böyle bir hesap bulsa satın alacak.
Gedson yeni Gedson değil mi?
Ben Berke Özel'den bu yeni Gedson.
Evet. <laughs> Chatten gelenlere bak. Zengin bıçak, buna paramı yatıracak. Oğlum adam kazanmış, bana ne fakir zengin, ne yapayım? Ama zenginmiş. Süper Lig kadrosu var mı bunun? Bir de ona bakayım. Ben de isterdim
Abi
Galatasaray.
arkadaş.
Herhalde.
Hadi. Full
Arada bir Arap
Remzi abi.
Galatasaray.
takımı var, Afrika takımı var.
Ne oldu lan?
Remzi abi.
He.
Bu Gedson'u çıkardı, Icardi içinde kaldı bu Galatasaraylı o için.
<laughs> <laughs> Sevilen düşü neymiş ya?
Bir Yusuf Akçiçek.
Sevilen.
Bu ne lan?
Sevdiği oyuncularmış.
Sevilen düşü ama.
Mümkünse sen sevme kral ya.
Abi Kolombiya şey o ne? Senegal milli takımı yapmış orada, ne o?
Ortada ne yapıyor?
<laughs>
Osimhen'e bak.
Hayda.
Osimhen'e
Barış Alper ne yapıyor orada?
Senegal milli takımında Barış Alper var.
O neymiş? Hocam hangisi Türkiye olabilir ya? 3185, 2891 var, 3134 var. Ha!
Aha.
Aha. Abi Beckenbauer Türkiye'de oynadı mı?
Daha çok Fenerli var lan takımda.
<laughs> Yusuf Akçiçek hayırlı olsun. Çeçe ayıp, zengin, Berkay çok ayıp. Ahlaksız Berkay.
Berkay.
Peki ben size bir şey daha söyleyeyim mi? Gıcık kapın Berkay'dan. <laughs> Söyleyeyim mi Tolga?
Öyle abi.
Berkay'ın bana attığı hesabın e-postası hesap 2.
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
Sinan'ın rengi kaçtı.
Oh.
Hayda.
Hesap 2.
Hadi bir de orijinal hesap var yani.
Hadi be.
Berkay'ın Smurf'ü.
<laughs>
Bilginiz olsun.
Abi Berke'yi bulan öldürecek abi dur.
<laughs> Adamın Smurf ikisi dayı.
Aha.
<laughs>
Kaç top kalmış abi şeyde? Süper Lig'de merak ettim.
Herkes sövüyor.
Bakalım. 50 top. 5000 MC kendi basmış zaten.
Oha 4 topa Gedson çıkar.
Bir şey diyeyim mi? Buradan çıkarırsak tekte var ya burayı alırız.
4 topa kendini Gedson çıkar mı?
Berkay bir de şey yazmıştı hatta dur biraz daha şu an Berkay'ı üstünüze atacağım. Berkay Kır vardı favori oyuncularından. Ya adam şeyine girmiş. <laughs> İnşallah son topta çıkar vardı. Beyler ne diyorsunuz?
Yok abi takipçimiz
Tek atarız ya.
Şanslı ama biraz ya.
Hakkıdır abi. Tek de çıksın.
Bence ikinci maç. Bence ikinci de.
Bence 2
Bence
Topta gelecek abi.
de çıkacak bence de.
Bence 3'te çıkacak.
Yo bu süründürecek ya.
İlk topta gelecek.
4.
2 ya da 3'te çıkacak ben.
Direkt 4.
2 ya da 3.
Ben 3 diyorum.
Süründürecek.
Bence burada bir sürü garibanın hakkı var. Bu sonda çıkacak.
4. 4 abi 4.
3 diyorum ben.
1-1.
Haydi başlıyorum.
Oo.
Ulan bir anda başta geldi zannettim.
<laughs> Üzülüyordun değil mi?
Oo! <laughs>
Oh be gelmedi ya. <laughs> Haydi 2'deyiz 2'deyiz.
Oh be.
Oo.
<laughs>
Oğlum ben size diyorum garibandan ahını aldı, bu çıkmayacak.
Şimdi geldi.
Tamam 3 dediniz. Ben 4 diyorum abi.
Son top, son top.
Aha geldi.
Hayat zenginlere güzel.
Garibanlar.
Hayat zenginlere güzel.
Ya.
Of ya, <laughs> chat göze lanet olsun ya.
<laughs> Ya.
Üf be yazmış.
Ha geldi çıktı buna ya.
Tamam.
Bir de 3 2 tane özel kart çıkardı yanında.
Ha 4 top açmış buradan. Yok ben 150 zannediyorum. Yani top değil, 4 top. Gedson'u almış. Beyler 3K My Club var. Icardi, Uğurcan Çakır, Yusuf Akçiçek kaç çıkarırız, çıkarabilir miyiz? Ne diyorsunuz?
Yusuf Akçiçek çiçek yeter.
Abi
Abi bence
Icardi.
Icardi'yi çıkardık.
Icardi çıkar.
Icardi'yi çıkardık.
Aynen öyle.
Bence Yusuf
Uğurcan alacağız.
Icardi'yi aldık.
Uğurcan.
Icardi.
Icardi. Icardi.
Yusuf.
Icardi.
Ben Yusuf'u çekeceğim buna.
Hadi inşallah. Lazım bu arada stopere yok.
Ne diyorsun?
Al işte tek de geliyor.
Geliyor mu?
Bakalım forma bakayım.
Hadi sarı kırmızı.
Sarı lacivert.
Hocam?
Yok.
Icardi gibi.
Uğurcan.
Uğurcan.
Ben ne demiştim?
Tüh, tüh.
Uğurcan gelecek dedim.
Sen de Icardi deseydin ya.
Kalecisi eksik.
Icardi, ben Uğurcan dedim.
Baba Uğurcan çıktı.
Bir Beşiktaş'tan önce Uğurcan'ı çıkar.
Şimdi burada 2100 MyClub var. Berkay'a soralım mı? Devam edelim mi?
Bence devam edelim bu çocuğun.
Abi istemiş zaten.
Ama soralım lan.
Sor bence abi.
Tamam oğlum, zenginliği de bu kadar değil ki. Abi battı parayı bir kere.
Abi zengin ya. Abi basamam.
Bizim bile Smurf'ümüz yok.
Devam devam demiş. Bas demiş. 2100'de çıkar mı?
O Icardi'yi kafaya koydu abi.
Hadi Icardi ya. Hadi Icardi.
Hadi bakalım kim geliyor?
2'de 2 atman yok mu?
Gelmedi.
Tüh be.
Bunu Ben Nasser ayırdı.
Remzi abi benim için bas be.
Arda için basıyorum. Arda için basıyorum. Arda için basıyorum. Geliyor mu? Arda'ya basıyorum. Maestro.
Adana Demirspor.
Ya Keşke İstanbullu biri için açsaydık ya.
Abi 6 yediler.
3 topta seçenek hakkı olan var mı? İsteyen var mı 3 alan?
2.
Ben 1. 1.
Ben açıktım benim.
Hadi 3.
Ulan buradan da gelirse var ya.
Talisca.
Aa Talisca.
İyi güzel. İkon sayılır. Haydi. Aha!
Oha! Oğlum 2 dedim, ne oluyor? Ne oluyor? Abo,
Geldi geldi. Icardi olması lazım.
Oğlum 3 tane geldi.
Icardi. Icardi abi.
Icardi geldi bir de.
Şansa bak.
Abi 3 tane epic çıkardık lan.
Ben kendi hesabıma da şey yapsam bu kadar
Oğlum 3, 2, 5 oldu epikler ha.
Ben bu kadar ballı bir insan görmedim ya.
Abi zengin bu ya. Silek Icardi'sini silek bunu ya.
Şey, 100 MyClub'ı sorayım mı?
<laughs> Abi bas zengin.
Sor abi istersen.
Buradan da bir sonraki çek.
Bu da çıksın da ebesinin nikahı.
Hadi.
Bokunu çıkarma.
Ha Paulista yeter.
Yusuf'un
Dünyanın en iyi defansı geldi.
Yusuf'tan daha iyisi geldi, en azından öyle düşünsün.
Aynen öyle.
Hocam oyun planı, sırala, alınma sırası.
İyi,
Icardi geldi. Türkiye'de oynamayan Beckham git kral.
Abi Osimhen'i yerine koysana. Osimhen'i yerine
Osimhen 7, baban geldi.
<laughs>
Uğurcan.
Uğurcan gel.
Sakın, sakın.
Mert 7.
Sus kardeşim.
Et.
Abi uymadı gibi buraya bu ya.
Bu buraya uymadı mı?
Süper Lig'e burası.
Oğlum bunun Yunus'u da varmış lan.
Düzeltsin, ne olacak? Bir şey <laughs> olmaz.
Bayağı olmadı.
Hocam burada 10 numara oldu. Seviye antrenmanı. Icardi'yi fullemek istiyorum bu arada. Kaç olacak onu merak ettim.
Icardi.
Hocam Icardi'yi ilk defa çıkardım, onu takipçime çıkardım. İyi, hayırlı uğurlu olsun. İyi oldu. Şimdi hocam 102 bu oldu. Icardi baba kaç oluyor böyle? 105 mi oluyor?
105 Icardi mi?
Güçlendirici 105 oluyor herhalde.
Adam oğlum 3 tane buna çıktı, 2 tane. İyi lan, hiç boş dönmedik ha. 104.
Aynen.
Çift güçlendirici 105 olur herhalde.
Güçlendirici bas 105. Aynen öyle oluyor.
Çok güzel oldu vallahi. Bundan sonrası kendine kalmış. Kadroyu ayarlar. Berkay Baba'ya da hayırlı olsun diyoruz. Üçüncü Beytu'dayız baba. Beytullah'tayız. Bakalım Beytullah neler yapabileceğiz. Oynat bakalım. Hocam geldik üçüncü ve son hesaba. Beytullah Baba'nın hesabındayız. Bakalım Beytullah'ın hesabı nasıl? Nasıl epikler çıkaracağız? Sonunda hesaba da giriş yapabildik. Hocam geldik oyun planı dedik. Beytullah'ın hesabı. Oha! Dünyadaki bütün bedava oyuncular toplarım şey mi bu?
Challenge.
Para verilmiş oyuncu var mı burada?
Yo.
Hepsi bedava abi.
Hepsi bedava.
Bütün bedava oyuncular var lan adamda.
Bir tek şey var. Şu paralı değildi diye biliyorum. 102 olan. Bu paralı mıydı? Minimalist bir parayla.
David Villa mı?
Hı hı.
Villa 25 lira mı? 75 mi?
Öyle bir şeydi galiba.
15 lira mıydı?
75.
Aynen Guardiola ile Villa'ya para yatırmış bir.
Çık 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 çık. 15 lira kanka çık.
Evet, o ikisi.
Vardan sonra ne istiyor abi bu?
Efendim?
Vardan sonra ne istiyor?
Ne istiyor Azim?
Bence Neuer kesin.
Sormadım abi, bir sorayım hemen.
Hocam hesap bedava oğlu bedava bir hesap. Yani gerçekten bedava oğlu bedava güzel. Bak buna yatırmak hoşumuza gider. Bu bizi sarar kardeşim. Ne istediğine de bakacağız. Bir para yükleyip gelelim o zaman. Oynat bakalım. Babacım geldik sahneye. 5700 My Club. Kardeşim bizden şimdi var diye çekeceğiz. Azim ne istediği hakkında bilgi alabildin mi?
Aldım abim. Rijkaard istiyormuş. Eğer erkenden çıkarız.
O da mı Rijkaard paketini istiyor?
Evet abi.
Reklam izleyip buradan tek atarsam ben bu çocuğa.
Mustafa olur.
Çok daha iyi olur abi.
Peki reklam izliyorum, izleyin. Hocam izledik vallahi.
Haydi.
Geldi geldi. Ne diyor?
Aha. Aha.
Lan gelir mi lan?
İyi misin?
Dönmedi ya.
Döner mi lan acaba?
Döner mi?
Dönüyor mu?
Ah be.
Hadi.
Ah be.
Lan umutlandım be. Umutlandım be. Hayk güzel.
Ne şans attık.
Güzel. <laughs> Babacım olayımız şu. Vardiya açıyoruz. Kalan parayı da Rijkaard'a mı oynuyoruz?
Evet abicim.
Buradan bu çıkarabilmiş mi bir şey? Ona bakalım. Yok, kimseyi çıkaramamış ama Rijkaard istiyor. Peki. Şöyle geldik. Beyler başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
Hazırız
Hazırız abi.
Kaç tahminleri alalım?
abi.
2.
2.
Bir.
Tek de çıkar abi. Tek de çıkar bu sefer.
2'dir 2.
Ben yine 3 diyorum.
Önceki paketlerde şov yaptık. Öbüründe iki tane Showtime, bir tane şey çıkardık. Yok. Birinde iki tane çıkardık, birinde dört tane mi çıkardık?
3 iyi miydi?
Nasıl 3? Son topa da çıkardık.
Abi Vardy ile birlikte
Uğurcan.
Uğurcan Icardi çıkardık.
Uğurcan Icardi vardı.
Uğurcan, Icardi vardı çıkar.
3 ora.
Aynen.
Evet 3.
3. 2 tane de şeyden mi çıkardık?
Mateusz çıkarttı abi.
Vardı Matthews mu çıkardık?
Evet.
Vardy Matip bir kişi daha olması lazım.
Aynen.
Yok muydu ya?
Yok. Tamam
Tamam.
Yok yok.
5 tane.
5 tane.
Ya çocuğun hesabında hiç paralı oyuncu yok.
5 tane.
İnşallah çıkar. Benim burada Rijkaard tercihim olur muydu?
İnşallah tek atar ama.
O soru işareti ama çocuğun isteği doğrultusunda. Haydi. Tekte gel mutlu olalım.
Tek attık bence. Hadi bakalım.
Haydi.
Oy.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bak bak bak. Chatten kendisine çekiliş çıkmayanlar İnşallah çıkmaz yazıyor. Kara kalpler ağlayın, tek attım. Ağlayın. Vardy baba sahneye geldi bak, çok güzel oldu abi. Müthiş oldu. Tekte çıkardık. Yeterli bir paket. Çıktık buradan.
Ricardo tek atsak.
Ne diyorsunuz buradan? 4800 MyClub'a çıkar mı? Kaç çıkar, çıkmaz mı?
Bence çıkar abi.
Bir tane çıkacak, siyah ekran olacak.
Kesin Rijkaard mı istiyor?
Evet.
Ulan ben mesela Süper Lig açmak isterdim var ya. Dördünü birden.
Bu arada abi dediğim gibi iki tane çıkacak, siyah ekran olacak.
Burada Rijkaard paketi niye istiyor acaba? Hani Donadoni çıksa mesela.
Bir daha bir sorsak.
Yok kanka, fikir biz ilgilendirmiyor.
Remzi abi sen kaçta çıkacak diyorsan ben onu da diyorum, sana güveniyorum.
Tek atacağım, siyah diyorum.
Sen de dur abi, abartma.
Abarttın abi. Ben dedim de sen <laughs> abarttın.
İnanmadınız ya.
3 epic aynı anda.
Oğlum Remzi abi.
Haydi.
Var ya.
Ver.
Geliyor mu?
Aha.
Aha.
Geliyor. Bir tane geliyor.
Yanıyor.
Geliyor bir tane.
Geldi.
Oğlum her şeye tek atıyorum lan.
Geliyor.
Remzi abi ben sana inanmıyorum.
Ver kartı, ver kartı.
Bir kart veriyor.
Aha Rijkaard gibi.
Bak lan Donadoni.
Değil mi?
Donadoni.
Allah kahretmesin.
Bu da bu arada güzel oyuncu abi de değil mi?
Oğlum her şeyi tek attım lan.
Bence abi bir tane daha sorup buradan çıkabilir.
Aynen. Azim sorsa Donadoni geldi. 3900 My Club var. Rijkaard'a devam mı, başka bir şey mi istiyorsun?
Neuer mesela.
Abi tek çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tabii abi.
İki şeyle tek attım değil mi?
Siyah ekran olsaydı iyiydi abi ya.
Evet abi.
Kaçıncı sırada gelmiş? Bunu çok merak ediyorum. Bak oyun planı, sırala, alınma sırası 5, 6, 6. 7. topta gelmiş.
7.
Çok güzel oldu. Bekliyorum. Çocuk ne derse o.
Sanırım Neuer dedi abi. Bir saniye.
Sanırım
Bir onaylayalım. Çünkü yazdı da Neuer demek herhalde. Tamam, Neuer.
Neuer mi? Buraya da tek atmamız yok mu
Hadi.
Evet abi.
chat? Bakayım.
Bence ikinciden geldi.
Haydi abi.
Hadi bakalım.
Abi 4'te gelecek ya. İçimden gelen.
Bence 3'te gelir abi.
Üzücü ama 4.
Abi tek
3'te gelir.
İçinden geldi.
atacağım, tarihin en iyi top açılımı olacak.
Bence tek atacaksın abi.
İnşallah.
Bak tarihin en iyi top açılımı. Her pakette tek. Haydi lütfen ver o teke.
Hadi.
Ne diyorsun?
Abi ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Dön lan.
Döner mi?
Döner mi?
Lan dön lan. Lan, lan lütfen dön.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Lütfen.
Hadi, hadi.
Dön.
Ah
İşte
Yeşile döndü ya.
be.
Yine boş.
Saça buraya gel. Ah be.
Sacha Boey geldi.
Haydi abi
Şimdi bir tane daha geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
hissediyoruz. Haydi abi.
Bunu da geldi abi.
Abi bu da nazar
Haydi.
Bu da hissettik abi.
boncuklu olsun.
Bunu da hissettik abi.
Bunu da geldi lan. Vurduk lan.
Ah be.
Ah.
Üzdü.
Bu biraz yıktı.
Ümidi kaybetmeyelim.
Haydi lan, haydi lan.
Zelenski.
Lan bir de var ya buradan Neuer alırsak Musiala Kimmich bile olur. Hesabında hiç yok bunun paralı. Haydi be. 2 onlu. Haydi. Haydi.
Yapma be.
Hayda Tolga.
İşte bu. Oğlum ben bunu bekliyordum.
Rafa Silva.
Daha iyisi geldi. Yeterli. Şimdi hangi paketi açıyor soralım çocuğa.
<chuckles>
Yapma. Yapma abi yapma. Yapma.
Güzel oldu. Devam edelim. <laughs>
Normalde beddua ederdim de kardeşimizin hesabı. Tıkla şu üç oyuncuya.
1200 My Club sizce çıkar mı?
Tıkla.
Evet abi benim dediğime
Heh.
Bence gelecek ya.
gelecek.
Remzi abi.
Bence bir tane bulacağız abi.
Bence de gelecek abi.
Remzi abi.
Hatta ikisi de gelebilir abi. İki de gelebilir aynı anda.
Remzi abi bana güveniyor musun Remzi abi?
Hayır Arda.
Tamam abi sustum ben.
Remzi abi bir paketlere tıklasana bir. Şu Neuer'in özelliklerine bak.
Ben sadece Neuer'e. Aynen öyle. Sadece Neuer.
Çık. Paramız yok. Tekliye bas bir. Sonra bir anda onluya bas. Hadi bakayım. Daha da çıkmazsa da Arda'ya atarız bir şey. Ananın.
Dönebilir, yeşil istiyorsun.
İçi yeşil yanıyor.
Dönebilir mi lan?
İçi yeşil yanıyor.
Lan bir
Yanmayı
Yeşil istiyor şu an.
sürpriz mi lan?
Dönme.
Hadi be.
dönüyor mu?
Kırmızılı var ileride. Ah be.
Ah be.
Üzdü.
3 tekli de geldi. İnandık bence.
Yine aynı şey mi? İkinci de geliyor.
Beyler.
Remzi abi benim için.
3.
Alın herkes seçsin bir tane.
2.
2.
1 1 1 1 1 1 1.
3. 3.
Birdir bir.
3.
4.
3.
2.
Dört mü?
Çıkmayacak
Abi
4 nerede?
bence.
4 yok. Abi 4 yok.
Çıkacağına inanmadım. Tekten gelir mi ki ya? Gelseydi keşke be.
Şimdi geliyor.
Birciler hocam London'a.
Biz yandık.
İkiciler haydi.
Hadi gönder gelsin. Ah be.
Abi tık yok ya hadi.
Eric Dier var.
Hayır.
Üçte şov oluyor mu?
Son top, son umut.
Kevin De Bruyne.
De Bruyne de iyidir.
Ah be, çok erken bir sürü paramız kaldı. Keşke çıksaydı lan. 43 toptan da vermedin lanet seni. 2 çıkardık. Yani 1'de kalabilirdik. Ama 2 çıkardık.
Affet.
Bir nebze o konuda biraz şanslıyız. Ama çok kalp kırıcıydı. Keşke çıksaydı.
Neuer yerine Süper Lig tercih etseydi.
Donadoni gel kardeşim.
Abi Süper Lig tercih etseydi şansımız daha çoktu.
Kanka işte onlar ne istiyorsa onu yapıyoruz mecburen. Hani şey olsun istemiyorum ya, adam bana şey dese ben Icardi ne yapayım kardeşim dese. Yani onun amacı şu lan, bir de Neuer tek atsın falan filan.
Yani orası.
Heves de kırmak istemiyorum. O yüzden kim ne isterse onu açtım. Gönlüm rahat. Ya keşke çocuğa keşke istediği paket açsaydım gibi hissetmeyeceğim mesela. Bu videoyu kapatıp kafamı yastığa koyup uyuduğumda üzülmeyeceğim. Anladın mı? Mantık o.
Atmayacak.
Anladım abi.
Seviniriz yani.
Güzel oldu. Sağlam oldu. Keşke daha iyisi çıksaydı. İkisine de tek attık. Çok güzel yaptık ama devamı gelmedi. 2 tane Fatih'in hesabı, 3 tane Berkay, 2 tane de Beytullah'ın hesabı. Totalde 7 yaptı. Ulan sadece zengin 3 tane çıktı.
Harbi ya.
Berkay ballıymış lan.
Ah be.
Bir yedek hesabı adam yedek hesabı.
Güzel. Elimize kolumuza sağlık hocam. Elimden gelince daha çok yapmaya çalışacağım. Yine amacımıza ulaştık dediğimiz gibi inşallah daha çok kişiye daha çok bu şekilde fulleme videoları çekeriz. Bu yüzden takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da manyak bir like istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.